Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Şimdi Gülhayat ablaya konuşmasını yapmak üzere çağırıyorum.
Bugün sizlerle dün mahallemizde yaşanan dehşet verici bir olaya dikkatinizi çekmek ve kadınları mücadeleye çağırmak için bir araya geliyoruz. Dün mahallemiz sakinlerinden Songül Şaşırmaz abisi tarafından boğazı kesilerek vahşice katledilmiştir. Mamak Çağlayan Mahallesi'nde yaşanan bu acı olay sadece kız kardeşimiz Songül Şaşırmaz'ın hayatını almakla kalmamış, hepimizi derinden sarsmıştır. Komşumuzla ve mahallemizle birlikte mücadele yürütmediğimiz sürece toplumda şiddet vakalarını görmeye devam edeceğiz. Biz kadınlar kendi güvenliğimiz, eşit bir yaşam ve adaletin sağlanması için birlikte hareket etmeliyiz. Ancak bu şekilde daha güçlü olur ve gerçek bir değişim yaratabiliriz.
Cezasızlık politikasıyla ödüllendirilip cüretlendirdiğiniz erkekler yüzünden, erkek adalet yüzünden katledilen kadınların ve dün erkek şiddetine uğrayan kadın arkadaşlarımızın da hesabını soracağız. Katil hak ettiği cezayı alana kadar takipçisi olacağız. Bir kişi daha eksilmeye tahammülümüz yok. Birimizin kirpiği dahi düşmesin diye mücadele etmeye devam edeceğiz.
Terk etmiyoruz. Sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz. Sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz. Kadın cinayetleri politiktir. Kadınlar ölüyor, iktidar susuyor. Kadınlar ölüyor, iktidar susuyor. Kadınlar ölüyor, iktidar susuyor.
Kadın cinayetlerine karşı ses çıkar! Tacize, tecavüze karşı ses çıkar!